Ben Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi Ali Altan. Öncelikle söylemek istediğim şudur. Özel idare olarak milli eğitime yapılabilecek her şeyi yapıyoruz. Okul tadilatı, okul bakımı, okul onarımı, yeniden okul yapma. Milli Eğitim Bakanlığı hakeza öyle. Haddinden fazla destek veriyor. Ya biz geçiş güzergahıyız. Afyonkarahisar'ız. Bulunduğumuz, eğitimde geldiğimiz noktayı ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Metin Bey yıllardır burada. Kardeşim bu işi yapamıyorsan git ya. Ya sen Afyon'a bir yüksün. Benim şahsi fikrim bunlar. Ama yani diyorsun ki çocuğun durumu ne? Bu çocukların hali ne diye soruyorsun öğretmenlere. Takviye alınması lazım. Kardeşim o kadar öğretmen var. Tamam, sınıflarda öğrenci fazlalığı var. Sınıfları küçültelim. Gerekiyorsa sabahçı öğleci yapalım çocuklarımızı. Yani bunu düzenlemesi gereken kişi Afyonkarahisar İlinin Milli Eğitim Müdürüdür. Bu da Metin Yalçın'dır. Yani ben artık anlayamıyorum neden bu duruma geliyoruz biz. Afyonkarahisar neden bu kadar eğitimde dibe çöküyor? Geçiş güzergahı. Artık bizim çok iyi yerlerde olması gereken çocuklarımız var. Kendi özverileriyle, kendi başarılarıyla gelen çocuklarımız var. Ama neden diğer çocuklarımız o şekilde olmasın? İhtiyacı olmayan bir çocuk diye bir şey yok. Bütün çocuklarımızın ihtiyacı var. Gelmesi, okuması gerekir. Tek hedefimiz çocuklarımızı okutmak. Gelecek onların elinde. Bize gereken nedir? Onlara destekçi olmak, velileri olarak, aileleri olarak. Ama burada kaçırdığımız nedir? Tamam, öğretmen takviye gerekiyor. Takviye tamam ben yaptım. Ama ihtiyacı olan, elinde imkan olmayan insanlar var. Para gücü olmayan insanlar var. Çocuğunu okula gönderirken harçlık veremeyenler var. Bunları da düşünmemiz lazım. Gelecek bizim geleceğimiz. Gelecek Afyonkarahisar'ın geleceği. Bu yüzden ne gerekiyorsa artık herkes Afyonkarahisar'da elini taşın altına sokmalı. Teşekkür ediyorum.